Kerem okla vuruyor.
Kerem öldür Kerem.
Ah beni vurdu Kerem. Ölüyor.
<laughs> Bu nasıl operasyon, Allah belamızı versin. Ben camlı eve giriyorum.
Ayıyı çeken salak sensin.
Sabah oldu tamam. Aa adam biri uyuyor lan. Öldü direkt. Gunpowder var.
Evin içinde misin?
Evet. Öldürün şunları. Kerem kafasına vuruyor adamı. <laughs> Bu Kerem'e bak. Komando Kerem. Ya. Ya. Hadi gidelim. Operation bitti Baturay.
Gelin dağdan dağdan tırmanacağız. Hadi.
Gelin hadi gelin.
O şey vardı yani geçen gün bastığımız ev. Oraya gideceğiz.
Hatırlamıyorum ki yerini.
Ben hatırlıyorum galiba, gel.
Ya adamlar oyunda değil ki. Çıktı bence bir daha girmezler buraya.
Ben, bence orada biri vardır mutlaka. Hadi. Güzel yerde orası.
Ben o ben olsam girmezdim bir daha.
Bize daha beter yaptılar. Onun evimizin içine girdiler.
Gel gel Baturay şuraya bir bakak da hangara.
Hayır hayır ya.
Hangara bir bakak hangara.
Hangarda kimse olmaz.
Adamlar buradaydı. Hala burada olabilirler. Bu silah çok mu te tepiyor?
Sayılır.
Tek tek mi sıkayım?
Aha. Benim holo var ya şimdi. Holo ile headshot nişanlarsın bir de.
Bende de hola var.
Ne yapıyorsunuz lan hangarda diyor bak. Gördü bizi. Aha.
Ayıdan kaçarak okla öldürün.
Enes görüyor lan.
Hack mi lan bu?
Aç o zaman kapıyı. O adamı bulmamız lazım Enes.
Neredesin? Lan Allahsız. Dur dur dur. Oğlum bir anda kafamızı sniper. Oğlum bu hangarda değildik ki biz. Hack mi lan bu?
Bilmiyorum, olabilir.
Nerede bu?
Lan Enes seni vuracaktım lan.
Aha ileride adam var.
Aha Enes biri bizi vurdu. Lan ağzına tüküreyim.
Ke- Kerem sen misin o Kerem?
Evet. Neredesiniz?
Arkandayız.
Oğlum vurdu sandım lan.
<laughs>
Yok,
Uzaklaşma oğlum.
Bir ses duydum sanki, bir de Kerem'i görünce vurdu sandım.
Abi.
Kerem'in kafasını dağıtacaktım ben.
Ben Allah'tan görmedim. Ben heyecanla sıkmıştım çoktan.
<laughs> Ben ben alacaktım. Tamam gelin gidelim hadi gelin.
Ben şu evdeki ama.
Oğlum o adam burada. Aha ses çıkardı, duydun mu?
Oğlum emin misin?
Evet. Voice chat'ten bir şey dedi. Etrafına iyi bak.
Voice chat'ten değilse yakın olmalı.
Şu evde bence. Bizim eski evde.
Girek mi?
Enes bizim eve girelim.
Kimse yok. Temiz clear.
Aşağı kattadır o zaten. Burada olmaz.
Clear.
Lan Kerim ben bir gün vuracağım ha.
<laughs>
<laughs> Korkuyorum oğlum. <laughs> Bir anda oradan buradan çıkıyor.
Evden.
İlerideki evin kapısı açık.
Hangi ev?
Ok atıyorum bak.
Atma atma. Oğlum o ev yol geçen evi.
Enes. Enes beni takip edin. Beni takip edin.
Tamam hadi.
Gel. Aha bak.
Nerede? Oğlum senin yanındaki kardeşi konuşuyor olmasın? Kapı.
Ya salak mısın? O kadar salak değilim oğlum. Adam ses çıkardı.
Enes mi dedi?
Evet bir şey dedi.
Kerem sen mi konuşuyorsun?
Ses tonunu değiştirerek bir şey söylüyor oğlum. Dalga geçiyor adam.
Kerem
Efendim.
sen mi konuşuyorsun?
Evet.
Hayır onu demiyorum.
<laughs>
Hani ince sesli bir çocuk konuşuyor.
Kardeşim konuştu.
Ha Allah be.
Ha iyi tamam.
Biz de biri var diye heyecanlanıyoruz. Allah belanı versin. Gel gidelim. O ibne bizi nereden gördü?
Bilmiyorum. Beni takip et Enes.
Hala bizi izliyor olmasın?
İzliyorsa içimizden biri ölürüz zaten.
İlk Kerem'i yollayalım.
Bence de.
<laughs>
Gelin en kavgalı bölümü yere gidelim. Acayip kavgalı ama burayı belki bu itemlerle bir daha zor buluruz.
Yok ya evi hiçbir türlü kaybetmeyiz ya.
<laughs> İnşallah. Peşimdesin değil mi?
Evet. Ev kaybetmesek yeter. Zaten evden öküz gibi yine quality metal fragment çıkar. Metal fragment pardon. Eve gittiğimizde hayvan gibi mermi yaparız.
Baturay Smallville'e gidelim mi?
Smallville.
Gidek mi?
<laughs> Boğazi'de değil miydi oğlum orası?
Ha pardon. <laughs> Gel şeye gideceğiz. Gel bir yere götüreceğim sizi. Gelin. Orada çok adam. Gelin sizi çok adam olan bir yere götüreceğiz. Hangarda kim var diyor.
Small Red. Al işte Enes, birileri var. Dön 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 dön.
Dön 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 dön. Neredesin? Ben atladım.
Dağdayım ben tekrar. Hadi gel.
Bekle çıkıyorum. Dağın solundan gidiyorum, çıkılmıyor. Kerem geliyor musun?
Oğlum ellerim terledi, Allah kahretsin ya. Nişan alamam ben bu şekilde.
Baturay sakin. Baturay tırsma Baturay. Kafamı sıkacağım, patlatacağım beynimi.
<laughs> Tırsmak değil, refleks.
Ula bir anda kafamı dağıtırsın sen, ben biliyorum. Beni zaten Warrior'da öldürdün. Benim diyorum, benim diyorum.
<laughs> O, o çok güzeldi ya.
Kafama sıkıyor.
Lan biz yanlış yere mi geldik?
İlerisi.
Ha?
Şurada gel.
Haritayı keşfetmiş oluyoruz neyse.
Aha ileride adam var. Kerem o sen misin? Yaylı.
O muymuş?
He.
Hangi ara gitmiş oraya?
Oğlum uzaklaşma bizden.
Bu <laughs> Bey dağıtacağız beyninde.
Baturay'ı zor tutuyorum. Beynine sıkacak ha.
<laughs>
Buradan bir gözlem yapalım Baturay.
Bak siz hangarda mısınız diyor ya.
Neredesin lan?
Enes iki tane adam var hangarda. İki de, de değil hatta.
Baturay neredesin?
Arkan solundayım. Solundayım.
Dalalım ben.
He- Hadi Kerem önden git.
Abi adamlar
Tamam.
<laughs> Tamam diyor.
Kerem etrafta dolaşsın.
Boş burası diyor. Adamlar taşak geçiyor bizde.
Hayır oğlum, o adam o adam da etrafa bakınıyor. Neredesin Enes?
Hangardayım. Ha, ta- Kerem'in taşın yanındayım. Kimse yok.
Hangar abi boş yalnız ya. Bir de adamlar birbirleri dalga geçiyor. Biz de yem oluyoruz ona.
Gel gidek ya.
Burada kimse yok.
Gel gidek ya.
Hadi gidelim. Arkadan gidelim. Of. Söyleme Allah Allah. <laughs> Mekan da ver, koordinat da ver.
<laughs>
Al işte.
Gelsin gelsin. Tut, pus pus pus.
Ha, pus pus pus, nereye pusuyorsun acaba? Al ben saklandım. <laughs> Yerimi al. <laughs> Taşa girdim.
Nereden geliyor? Yani öyle yerini söyledi. Şimdi buraya sık sıkışırız böyle.
Taş var bizde. <laughs> Kesin yedi.
Aynen.
<laughs>
Önümden çekil, adamı vuramam. Başka bir yere pus. Yani sana saldırsa ben sana ateş ederim. Fazladan.
Tarayacağız Baturay adamları.
O manyak öldürür ki bizi. Şu anda ne kadar çaresiz bir duruma soktuğunu farkında mısın bizi?
Silah var sizde. Yürü git lan. Gördük seni, itlik yapma. Yok P iki yüz elli var. Baturay P iki yüz elliyi çıkar.
Oğlum, oğlum o adamlar iki kişi lan, görmüşler bizi bir de hangarda. Sana demiyorlar, dur dur olaya karıştı, bekle bir şey yazma. Bak murder üstüne alındı. Çünkü öküz gibi silahla buraya doğru geliyor.
Baturay pus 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 çekil. Çekil.
Hayır burası benim, çık buradan öldürürüm seni.
<laughs> Kerem. Kerem. Git hangara bekle.
<laughs> Yazma yazma yazma.
Kerem git.
Söyle.
Kerem. Kerem git hangara bekle hadi.
Kerem etrafta yem olsun rica et lütfen.
Kerem. Kerem ne yap biliyor musun? Bak etrafta koştur böyle.
<laughs>
<laughs> İlk feda edilmesi gereken insan. Yapıyor lan adam. Gel lan gel, gitme.
Helal olsun lan harbiden.
Gitti lan.
Yapsın oğlum, kaybedecek bir şey yok. Biz koruruz onu. Ölünce zaten eşyasını veririz biz ona. Öldürürsek tabii biz de. Şu anda bizi mal gibi bir duruma soktuğun için. Allah razı olsun senden.
<laughs>
Hangardayız dedi öküz.
Alsın oğlum.
Hangara gidiyoruz falan dese en azından adam hazırlıklı gelmezdi.
Köpek.
O Enes o kadarını da söyleme, tamam mı? <laughs> Oha adamlar iki kişi sıçtık Enes.
Nerede anladın?
<laughs> V F çünkü.
Otur dağa çıkak mı?
Dağda pusular be- bekliyorlar zaten ama dalga mı geçiyorsun? Çıkmamızı bekliyor.
Gel arkalarından bak, şu köşeden köşeden gidip dağın arkasına geçelim. Gel gel.
Hayır hayır hayır. Kıpırdama çok kıpırdama. Sniper'ları ve dağda olduklarına adım gibi eminim.
O riske girmeyiz diyor. Yarrağımı almadın. Hangar. Mekan. Herkesi bekleriz. Açık. Açık bölge. iki bin on üç. Gel gel gidelim şuradan.
Hayır. Kerem'i vururlar.
Allah adam.
Allah.
Adam adam solda solda solda.
Tamam dur.
Solda. Elinde M P beş A dördü var.
Lootlayacak seni.
Lootlarken öldür. Doğdum ben. Altıma sıçtım. Nasıl buldu lan o uç beni? Öldürdün mü?
Hayır.
yüz yirmi dört metal fragment var. Ne oluyor lan? Öldürdün mü?
Hayır.
Nasıl öldüremedin?
Öldüm.
Nasıl öldün lan?
İki kişiler çünkü.
La Baturay öl- öldü mü? Öldürdü mü?
Oha çok heyecanlıydı lan.
Herkes öldü. Ah, amımıza koydular. Adamlar amımıza koydu.
Oğlum aynı daha tutulur mu lan?
<laughs> Oğlum bunlar hack lan. Nasıl buldular bizi?
Peki sandığımızı kim boşalttı?
Sandıkta nasıl bir şey yok?
<laughs> Sandığı soyunmuşuz.
<laughs> Bir balta var.
Enes bir...
Sikeceğiz onları, dur. Oğlum adamlar her şeyi aldı ya. Metalorlar nerede?
Abi bana tek attılar. iki üç.
<laughs> Sen nerede oldun Kerem?
Oğlum Enes sen çok mal öldün ya.
<laughs> Ben niye yazıyorum? Metalorlar nerede oğlum?
Ben o kadar çok sinir oldum ki ya.
Kerem sen ne ara öldün?
Ben diyordum. Bir baktım adamlar. Tam oh bir yaptım. Adam bana kafadan kafadan attı.
Enes soyunmuşuz yani.